Ve şuraya otur hemen.
Hayır, oturmak istemiyorum. Ah!
Boyu benden uzun olabilir ama ben onun ablasıyım. Yani bu konuda son kararı ben vereceğim. Şimdi kardeşimi insana benzetin.
Bekleyin. İki adım geri gidin. Tamam.
Dinleyin.
Benim ablam tam bir zorbadır. Yani bana her zaman patronluk taslar. Bu yaptığının yanlış olduğunun farkında mısın acaba abla?
Farkındayım. Yaptığın hatayı düzeltiyorum.
Ay!
Saçını eski haline getirin.
Hey! Sakın bana dokunma. Sana bunun için para ödedim. Ödemedim mi?
Ödemiş olabilir. Yeni saç renginin parasını ben ödeyeceğim. Siz merak etmeyin.
Sakın bana dokunma. Sana saç rengimi çok beğendiğimi ve eski saç rengime dönmek istemediğimi söylüyorum. Niye dinlemiyorsun abla, niye?
Bu kız neden beni dinlemiyor acaba?
Anlasana.
Ne yapacağım ben? Onu nasıl ikna edeceğim? A doğru ya. En iyisi Samir'i görüntülü arayayım ben.
Tanrım. Şirişi bir kız gibi göründüğümü söyledi. Ben gayet yakışıklı bir erkeğim. Kaslarım da var ama ne anlamadım yani. O aptal bir kız. Dediklerini aldırmamalıyım. Şirişte tam bir deli. Ayrıca benim hayatımda hiçbir önemi yok. Rahatla Samir, sen gayet iyisin. Prita arıyor. Merhaba Prita, ne haber?
Merhaba Samir. Bak, Srishti de burada. Saçlarını değişik bir renge boyatmış. Sence nasıl? Beğendin mi?
<laughs> Merhaba Bücür. Bunun moda olduğunu ablama söylersen gerçekten çok sevinirim. Korkma, söyle. Söylesene Samir, niye korkuyorsun?
Samir, ne oldu? Konuşsana, şaşırdın mı?
Şirişte. Saç rengin karakterinle çok uyumlu olmuş. Sonuçta Şirişti, konuşmayı çok seven bir kız. Tam bir boş boğaz ve papağan gibi konuşuyor. <laughs> Şimdi ise görünüşü de papağana benzemiş. Şuna bak. Adı ne? Adı ne? Michu? <laughs> Çok tatlısın Michu. <laughs> Michu. <laughs> Kapattı.
Tamam. Saçımı eski haline çevirin. Bunu senin için yapıyorum abla.
Ah, çok şükür. Lütfen hemen boyayın.
Al.
Ah, gerçekten de devir çok değişti. Ablası olarak onu ikna etmeye çalıştım ama beni hiç dinlemedi. Siz de boyamak istediniz. Sizi de dinlemedi. Sonra nişanlısı onunla alay ettiği için hemen kabul etti. Şimdi de benim için kabul ettiğini söylüyor.
Nişanlım mı? Abartmıyor musun abla?
Bayan, bunda utanacak ne var ki? Kocalarımızı ve erkek arkadaşlarımızı dinlemeliyiz.
Gördün mü Srishti? Bir tek sen değilsin. Yani bu dünyada senin gibi nişanlısının ve kocasının sözünü dinleyen birçok kız var. Başka birinin sözünü dinlemek zorunda değilsin. Kızlar aşkta çok fazla fedakarlık yapıyor bence.
Seni son kez uyarıyorum. Ben ve Samir hakkında bir daha konuşursan seni mahvederim.
<laughs> Ne yaparsın? Saçını yeşile mi boyarsın? Aslında düşününce bu renk sana gerçekten çok yakıştı. Şuna bir bak. Bu saç rengi seni meşhur edebilir. Mahallemizdeki herkes seni papağan diye çağırır. Belki de mahallemiz senin sayende meşhur olur. Papağan için sağa dönün. <laughs>
<laughs> Kimseyi dinlemeyeceğim. Kendi kararlarımı kendim verebilirim. Kimsenin tavsiyesine ihtiyacım yok. Hadi başlayın. Kızlar, bu arada ablamın sevgilisinin kim olduğunu biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyoruz.
Bay Karan Luthra.
Ne?
Hayır hayır.
<laughs>
Öyle bir şey yok. Sadece şaka yapıyor.
Ay,
Saçmalamayı kesmezsen saçlarını pembeye boyatırım. Duyuyor musun beni ha?
canım acıdı, dur. Oh.
Bunu.
Sherlin'in sesi.
Punu mu? Bu Sherlin'in sesiydi ve Punu galiba sevgilisine seslendi. Bunun Sherlin'in sesi olduğuna eminim.
Nereye gidiyorsun abla?
Hayır. Srishti'yi bu konulara dahil etmemeliyim. Srishti, ben birazdan geleceğim canım, tamam?
Bekle abla, gitme. Saçımı hangi renge boyayacağımı söyle. Kahve, koyu kahve, kızıl, sarı. Baksana.
Bakayım canım. Bu renk çok güzel görünüyor. Bu renge boyayayım. Ne dersiniz?
Bakayım.
Burada ne işin var?
Ne?
Yani kuaförden ne zaman çıktın ki sen?
Şimdi çıktım.
Şimdi mi?
Evet.
Ben de sana sürpriz yapmak için içeri girmiştim. Ama senin dışarı çıktığını hiç görmedim ki.
Sana güzel görünmeye geldiğimi söyledim. Bu salonda olduğumu söylememiştim. Ne kadar aptalsın.
Aa, ben de güzellik salonunda olduğunu sandım. Bu yüzden sana sürpriz yapmak için bu salona girdim işte.
Affedersin. Ben Sherlin Kurana'yım. Müstakbel karın fakir Preeta değilim. Anlıyor musun? Ben soylu bir ailedenim.
Doğru söylüyorsun tatlım.
Çok güzel olmuşsun. Şu anda sana bakmaya doyamıyorum.
Teşekkür ederim. Biliyor musun, çok heyecanlıyım. Bugün eski arkadaşımızla buluşacağım. Hangi mekandı?
Citizen'da toplanacağız.
Tamam, yakınlarda mıydı?
Evet, oldukça yakın. Yürüyerek beraber gideriz işte.
Peki.
Oraya Nitin'i de çağırdım. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Sherlin'in elini bırak.
Böyle olmaz. Söylesene Sherlin, güzel ellerini bırakmamı gerçekten de istiyor musun?
Ben her zaman Prithvi'nin dediğini yaparım.
Neden Sherlin'in sesini duymuş gibi hissettim? Ah, belki o değildir. Galiba hayal gördüm. Çünkü sürekli onu düşünüyorum. Aman tanrım. Sherlin'in sesiymiş. Demek ki hayal görmemişim. Peki Sherlin'in burada ne işi var? Aa, yanında biri var.
Duydun mu? Buraya gelir misin sen? Gel. Hadi konuş.
Bu da ne Sherlin? Hala birlikte misiniz siz?
Hayır, biz sana şaka yapıyorduk sadece.
Biliyor musun? Üniversite zamanından beri ikinizin ayrılmasını bekliyordum. Çünkü ben de şansımı deneyecektim.
Üzgünüm ama bu asla olmayacak.
Böyle konuşma. Yani sana karşı derin duygular beslediğimi biliyorsun.
Bilmiyorum.
Aa, biraz yaklaşayım ben.
Duydun mu? Hı? Duydu mu?
Evet.
Sherlin sadece benim sevgilimdir. Bunu sakın unutma.
Aman tanrım. Ona sarılıyor. Kim olabilir? Sevgilisi olmalı. Yüzünü görmek istiyorum. Ay, yüzü görünmüyor.
Beni dinleyin. En azından arkadaşça sarılabiliriz ha?
Sarılmak mı istiyorsun? Tamam olur. Gel hadi sarılalım. Sarıldık. Oldu mu?
O ses de neydi?
Oh, yaşlı bir kadın güzel bir kıza çarpacaktı ama kurtuldu. Kız çok güzelmiş.
Vay canına. Gördün mü tatlım, az önce beni seviyordu. Şimdi ise gözünü başka birine dikmiş. Sen gerçekten çok kurnazsın Nitin.
Evet, doğru.
Ne yapıyorsun? 45 yıllık ehliyetim var ve hiç kaza yapmadım. Yolun ortasında durup kaza mı yaptıracaksın? Frene sadece 2 saniye geç bassaydım seni öldürebilirdim canım. Sen hastaneye giderdin, ben de hapishaneye giderdim.
Biliyorum hanımefendi, benim hatamdı. Şu anda çok acelem var. Aslında ben...
Hayatının değeri olmadığını düşünebilirsin ama diğer insanları da düşünmelisin. Parkta değil, yolda yürüyorsun.
Sakin olun hanımefendi. Gerçekten çok üzgünüm. Ben...
Seni aptal herif.
Nitin, o kıza bakmaya devam et. Sitizon'da görüşmek üzere.
Durun. Ben de sizinle geleceğim.
Sitizon mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.